Saygıdeğer Başkan, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, aziz İstanbullular, bugün İstanbul açısından ve İstanbul'u anlamlandırma açısından ve her şeyden de önemlisi İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin gerçekten asli ve en anlamlı görevlerinden bir tanesini ifa ediyoruz. Öncelikle bu güzel oturuma başlamadan önce bütün İstanbulluları ve siz saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarımı en kalbi duygularımla selamlıyor. Hepinize tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Bugün Kanal İstanbul'la ilgili uzun bir konuşma yapacak değilim. Çünkü Kanal İstanbul'la ilgili teknik bütün ayrıntıları on ayrı başlıkta AK Parti grubunda temsil eden arkadaşlarımız geniş ve teferruatlı bir şekilde bilimsel gerçekliği çerçevesinde uzun uzun anlatacaklar. AK Parti grup sözcümüzün bu kürsüde Kanal İstanbul'u anlatırken yapmış olduğu konuşma arasında aslında Kanal İstanbul bir genel görüşme olarak bu mecliste tartışılmalı ve konuşulmalı teklifiyle bugün bu noktaya gelmiş olduğumuz için de hem grup sözcümüzü hem de bütün meclisimizi takdire şayan buluyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, bir projeye entelektüel olarak mesafeli olabilirsiniz. Bir projeye siyasi olarak siyasal sonuçları itibariyle uygun olmayan mülazalarda ya da değerlendirmelerde bulunabilirsiniz. Bir projeyle ilgili yanında olabilirsiniz, karşısında olabilirsiniz ya da gri alanda olabilirsiniz. Bunlar gerçekten müzakereci demokrasinin gereği ve gerçekten her birimizin de demokratik süreci ve demokrasiyi içselleştirmemiz açısından çok anlamlı ve kıymetlidir. Fakat Kanal İstanbul sürecinde öyle bir tablo görüyoruz ki ben bu tablo çerçevesinde bugün şu dört temel soruyu sorup bu dört temel sorunun cevabı içerisinde bir siyasal zihniyet haritasını ortaya çıkarıp esas bu ülkede siyasal zihniyetlerin ontolojisini ya da varlık sebeplerini İstanbullularla çok kısa başlıklarla paylaşmak istiyorum. Şimdi şu dört temel soruyu sormak istiyorum.
yirmi yıldan beri Türkiye'nin altyapısından üst yapısına gerçekten devasa yatırımlarla, devasa projelerle Türkiye'yi dünyada gerçekten çok önemli bir mesafeyle lig atlatan, Türkiye'de bugün sağınıza ya da solunuza baktığınızda her tarafta kalıcı altyapı tesislerini inşa etmiş, her tarafta Türkiye'nin altyapı restorasyonunu, altyapı bütünlüğünü neredeyse bitirme noktasına getirmiş ve artık Türkiye'yi, Türkiye'yi dünyanın her bir tarafında baktığınızda sadece pazar olarak görenlere, hayır Türkiye pazar değil, artık Türkiye pazarlamacı ve Türkiye satan ve üreten ülke haline getirmiş olan AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan niye dünyanın haritasını değiştirecek Kanal İstanbul diye bir projeyi açıkladı? Önce bu sorunun cevabını vereceğim. Peki ikinci soru çok kıymetli ve aslında her birimizin şöyle bir baktığımızda düşünmemiz gereken anlamlı bir soru. Kanal İstanbul dediğimizde Türkiye'nin gelişmesine, Türkiye'nin büyümesine, Türkiye'nin istikrarına, Türkiye'nin hedeflerine ulaşmasına her zaman karşı olan küresel emperyalistler, Türkiye'nin büyümesini her fırsatta engellemeye çalışan küresel emperyalistler Kanal İstanbul'a karşı iken onlarla aynı fikirde, aynı yerde, aynı noktada buluşan içerideki sözcüler ya da söylemciler hangi saiklerle aynı noktada bulunuyorlar? Bir başka ifadeyle Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın gençliğe hitabesinde ifade etmiş olduğu gibi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahlar olacaktır cümlesinin bu söylenen saiklerle bir örtüşmesi var mıdır? Bu sorunun cevabını vermek istiyorum. Üçüncüsü ise gerçekten az önce söylediğim ya, bazı siyasal zihniyetlerinin ontolojisini çok iyi anlamak gerekir. Peki Cumhuriyet Halk Partisi ya da Cumhuriyet Halk Partisi'ne benzemeye çalışan arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'ne benzemeye çalışanlar, Türkiye'de, Türkiye'de var olan her bir yatırıma, Türkiye'de var olan her bir projeye acaba niçin karşı olurlar?
Niçin karşı olurlar? Bunun, bunun tarihi bir arka planı var mı? Bunun bir sosyolojik gerekçesi var mı? Bunun siyasal bir okuması var mı? Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Ama herhalde hepimizi daha anlamlı ve daha farklı kılan şeyse bunların hepsi konuşulur, geçer gider. Ne diyor Ziya Paşa? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Dördüncü soruyu soruyorum. Peki tarih kimi haklı çıkardı? Tarih kimi haklı çıkardı? Değil mi? Ona bakacağız. Her şeyi konuşabilirsiniz. Her şeyi değerlendirebilirsiniz. Ama geriye dönüp baktığınızda tarih kimi haklı çıkardı, oraya bakarsınız. İşte bu dört temel soru çerçevesinde az sonra arkadaşlarımın akademik anlamda bütün çerçevesini anlatacağı Kanal İstanbul verilerine girmeden bir siyasal duruşu ve tarihin kimi haklı çıkardığını çok kısa cümlelerle ve örneklerle aktarmak istiyorum. Kanal İstanbul diye konuştuğumuz şey nedir arkadaşlar? iki yüz yetmiş beş metre genişliğinde, yirmi iki metre derinliğinde, kırk beş kilometre uzunluğunda dünyanın gerçekten çok anlamlı bir coğrafyasında var olan ve yirmi birinci yüzyılın en anlamlı perspektifi olan ve gelişiminin iki temel başlığı olan inovasyon, dijitalleşme, bir başkası lojistik. Dünya yirmi birinci yüzyılı okumak için iki temel alana yoğunlaşmış durumda. Nedir? Dijitalleşme, nedir? Lojistik. Şimdi dünyanın gittiği çizgiye, dünyanın geldiği noktaya baktığınızda bu iki yüz yetmiş beş metre genişliğinde, yirmi iki metre yaklaşık olarak söylüyorum derinliğinde ve kırk beş kilometre genişliğindeki bu kanal, bu kanal uzunluğundaki bu kanal bizim Türkiye'de varoluş, varoluş ve siyasal olarak ortaya koyduğumuz değerler açısından ne ifade ediyor? Şimdi o dört temel soruyla bunu bütünleştirerek aktarmak istiyorum. AK Parti bugüne kadar Türkiye'de büyük altyapı reformlarını yaptı mı? Yaptı. Birilerinin hayal dahi edemeyeceği şeyleri yaptı mı? Yaptı. AK Parti bugüne kadar Türkiye'yi altyapıda, ekonomide, kültürel hayatta, sosyal hayatta büyük reformlarla buluşturdu mu? Buluşturdu. Her türlü riski, her türlü riski, hiçbir riski dikkate almadan risklerin üzerine giderek Türkiye'de büyük değişim ve dönüşümü gerçekleştirdi mi? Gerçekleştirdi.
AK Parti ile diğer siyasal zihniyetlerin temel farkı şudur. AK Parti geleceği yönetir, diğerleri ise geçmişi sadece mahpuz eder. Sadece geçmişi korumaya çalışır. İşte geleceği yöneterek bu büyük vizyonu ortaya koydu. Hangi vizyonu ortaya koydu? Evet, dünyanın da haritasını değiştirecek büyük vizyonu ortaya koydu. Dedi ki dünyanın en önemli sosyolojik merkezi olan İstanbul. Yani dünyanın en önemli sosyolojik merkezi Türkiye. Bu Türkiye'nin merkezi de sosyolojik olarak İstanbul. Türkiye'nin ekonomisinin en önemli kaynağı, en önemli üreten gücü, en önemli merkezi İstanbul. Ben İstanbul'a öyle bir proje yapmalıyım ki bu aynı zamanda ülkemin projesi, aynı zamanda devletimin projesi, aynı zamanda milletimin projesi, aynı zamanda da yirmi birinci yüzyıla, çağın ruhuna, zamanın ruhuna hitap eden, Z kuşağına, Y kuşağına geleceğini inşa eden bir proje yapmalıyım dedi. Ve bu tarihi projeyi bütün dünyaya açıkladı. Fakat bütün dünyaya açıkladıktan sonra her zaman olduğu gibi, her zaman olduğu gibi istemezlikler çıktı. Karşıyız diye çıkanlar oldu. Hatta öyle bir karşı çıkış oldu ki artık bu karşı çıkışlar birilerinin patolojik kanalı haline geldi. Ve öyle bir şey oldu ki mesela soruyorsunuz, çevreyle iklim değişikliği ile ilgili projeniz nedir? Kanal İstanbul'a karşıyım diyor. Depremle ilgili projeniz nedir? Kanal İstanbul'a karşıyım diyor. Ya yüz bin konut söz verdiniz. Nerede? Kanal İstanbul'a karşıyım diyor. Allah Allah. Patolojik kanal haline geldi. Niye? Burada C H P'nin iki önemli zihinsel altyapısı vardır. Bakın aziz İstanbullular, sayın meclis üyelerimiz, bu iki zihinsel altyapıyı unutmayın. Bir, C H P hiçbir zaman için halkı hizmet edilmesi gereken, hizmet edilmesi gereken olarak değil, her zaman halkı eğitmek ve hizaya getirilmesi gereken olarak bakar. İkincisi ise şu çok önemli bir hikayedir. C H P'de bir siyasal depresyon vardır. Bu depresyon C H P devletin kuruluşunda, Cumhuriyetin kuruluşunda var olmasına rağmen siyasal yarışta hiçbir zaman için var olamamış, hiçbir zaman için projeleriyle bu milletin huzuruna çıkıp bir siyasal yarışa girememenin depresyonu vardır. İşte karşı çıkışın temel ruhu budur.
Şöyle bakın. Türkiye'de Allah aşkına arabanızın kontağın anahtarını elinize alın. Buradan Edirne'den baş Edirne'den başlayın. Kars'a kadar yola çıkın. Sağınıza solunuza baktığınızda kimi görürsünüz biliyor musunuz? Menderes'i görürsünüz. Erbakan'ı görürsünüz. Özal'ı görürsünüz. Tayyip Erdoğan'ı görürsünüz. Bu kadar. İşte şimdi öbür soruya geliyorum. Zaman sınırlı çünkü. Tarih kimi haklı çıkartıyor? Yahu Allah aşkına. Kanal İstanbul'a karşıyız diye bağıracağınıza ne olur geriye dönüp bir bakın. Ya İstanbul Boğaz Köprüsü'ne, on beş Temmuz Köprüsü'ne karşı çıktınız. Yapıldı mı? Yapıldı. Kim haklı çıktı? Biz haklı çıktık. Fatih Sultan Mehmet Han Köprüsü'ne karşı çıktınız. Yapıldı mı? Yapıldı. Kim haklı çıktı? Biz haklı çıktık. Yavuz Sultan Selim Köprüsü yapıldı. Bağırdınız, çağırdınız. Yapıldı mı? Yapıldı. Kim haklı çıktı? Biz haklı çıktık, biz. Avrasya Tüneli yapılırken bağırdınız. Yapıldı mı? Yapıldı. Kim haklı çıktı? Biz haklı çıktık. Marmaray yapılırken bağırdınız, çağırdınız. Yapıldı mı? Yapıldı. Kim haklı çıktı? Biz haklı çıktık, biz. Sabiha Gökçen Havaalanı yapılırken şu andaki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı açıklama yapıyor. Uçakların inmeyeceği yere havaalanı mı yapılır? Bu diyor Tuz Gölü'nde akvaryum yapmak gibidir diyor. Sayın Kılıçdaroğlu Sabiha Gökçen inmiştir herhalde. Uçaklar iniyor mu inmiyor mu? Kim haklı çıktı? Peki İstanbul Havalimanı'na karşı çıktınız. Yapıldı mı? Yapıldı. Uçaklar iniyor mu? İniyor. Kim haklı çıktı? Biz haklı çıktık, biz. Soruyorum size. Aziz İstanbullular. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki arkadaşlarımız belki zihinsel olarak henüz daha bu ileri düşünceye, bu vizyona gelememiş olabilirler. Ama bizim halkımızın vizyonu, irfanı ve idraki derindir. Bunlar evet yirmi birinci yüzyılı okumak konusunda bizim milletimiz çok gayretlidir ve ufku açıktır. Çünkü onların basireti, basireti, ufku yüzyıllar ötesine uzanacak ufuktadır. Bunlar anlamamış olabilirler.
Evet.
Fakat buradaki temel soru şu.
Sayın Başkanım.
Şu anda bir saniye gözlerimizi kapatalım ve İstanbul'da Avrasya'nın olmadığını, Marmaray'ın olmadığını, Fatih Sultan Mehmet Han Köprüsü'nün olmadığını, on beş Temmuz Köprüsü'nün olmadığını, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün olmadığını, havalanlarının olmadığı bir İstanbul'u düşünün ve o İstanbul nasıl bir İstanbul olurdu?
Değerli, değerli başkanım.
Lütfen zihninizden bir geçirin. İşte o olmayan, yok olan İstanbul, C H P'nin İstanbul olurdu ancak.
C H P'nin İstanbul olurdu.
Evet, değerli başkanım, on beş dakikayı tamamladık.
Bugün, bugün, bugün İstanbul bu kıymetli hazineyi bünyesinde barındırırken, tarihin birikimini ve geleceğini kendi bünyesinde barındırırken AK Parti ve bizim siyasal anlayışımız ve bizim siyasal zihniyetimiz şunu yapmıştır.
Toparlamanızı rica edeceğim.
Bu İstanbul'un kıymetli tarihi hazinesiyle beraber onu taçlandıran, onu yeni yüzyılın vizyonuyla ve zamanıyla buluşturan büyük yatırımlarla az önce buradaki beyefendi arkadaşımız gene ekonomiden, yoksulluktan falan filan dem vurdu. Ya önce sen kendi işlerine baksana bir. Sen kendi işlerine bir bak bakalım. Sen kendi işlerine bir bak. Dem vurdu, şöyle olmuş da, korkakmış da, falanmış da, filanmış da. Ya Birleşmiş Milletler de çıkıp da dünya beşten büyüktür diye Recep Tayyip Erdoğan be. Öyle kalkıp kuru sıkı konuşmanın bir anlamı yok. Öbür taraftan sadece ve sadece Kanal İstanbul'u itibarsızlaştırmak için özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kendisini C H P'nin zihinsel kodlarına dönmek için ve algı yürütmek için çok sık kullandığı bir ifade var. Efendim Kanal İstanbul yapacağınıza deprem yatırımı yapın diyor. Vay be. Peki şimdi soracağım ben. Kanal İstanbul yaptığınızda sosyal yardım yapın diyor. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na soruyorum. Geldiğin günden bugüne kadar yüz elli milyar T L para harcadın. Bu yüz elli milyar T L'den kaç kuruşunu depreme harcadın? Söylesene. Ben söyleyeyim. Kaç kuruş? Binde altı. Binde altı. Peki geldiğin günden bugüne yüz elli milyar T L bütçe kullandın. Kaç kuruşunu sosyal yardıma kullandın? Binde sekiz. Peki reklama, tanıtıma, buşon parasına, yemek parasına ne kadar kullandın? Binde on. Binde on. Binde on. Onun için ben aziz İstanbullulara saygıyla ve hürmetle şunu söylemek istiyorum. Bugüne kadar, bugüne kadar bu millete ait bütün değerlere, bugüne kadar bu millete yapılan her türlü yatırıma karşı çıkmış bir siyasal zihniyetin bu topluma ne siyaseten ne de sosyolojik olarak verecek hiçbir şey yoktur. Sadece ve sadece projeyle yarışamayacağı için algı ve yalanlar üzerinden taahhütlerle ki son Urfa örneğinde gördük, ne dedi? Urfa'yı verin, bütün köylere elektriği bedava verelim. İstanbul'da versenize ne duruyorsunuz? Niye vermiyorsunuz? Niye vermiyorsunuz?
Ankara'da versenize, Adana'da versenize, Hatay'da versenize. Yalan söylemeyin, yalan söylemeyin. Bakın yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Yalan söylemeyin. Eğer projeniz varsa, projeyle yarışamayacakları için, proje iddia edemeyecekleri için aslında Muharrem İnce'nin güzel bir sözü var. Ne diyor? Yenilmiş de yenilmiş, yenilmiş de yenilmiş, yenilmiş de yenilmiş, yenilmiş de yenilmiş. Değil mi? Öyle diyor Muharrem İnce. Ben demiyorum. İşte bu yenilmiş de yenilmişlik psikolojik travmayı ortadan kaldırabilmek için sürekli algılarla değil, hakikatlerle ve eserlerle.
Evet Sayın Başkanım, lütfen toparlayalım. Son sözlerinizi alayım.
Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bakın ben aziz İstanbullulara iki tane örnek göstereceğim. Şu, şu AK Parti'nin teknokentler, akıllı kentler, dijital kentler, efendim yerli araçlar, otomobiller, havaalanları bu AK Parti'nin. Bakın bu da C H P'nin mega projeleri. Ne? Allah aşkına iyi bakın arkadaşlar. Bu da C H P'nin mega projeleri. Ne diyor? Bir tane heykel açıyor. Çok emek verdik, çok diyor. İki yıldan beri uğraşıyoruz diyor. Bu da, bu da C H P'nin. Aradaki fark o kadar ölçülebilir. Kimsenin ölçemeyeceği ama milletimizin irfanıyla ve idrakiyle ölçüp iki bin yirmi üçte Allah'ın izniyle yeniden Tayyip Erdoğan'ı en güçlü bir şekilde devletin başına getirerek ve yeniden İstanbul'u aslı sahibine vererek hem bunlara ders vermiş olacaklar hem de İstanbul ve Türkiye Allah'ın izniyle büyümeye devam edecek. Bu duygularla hepinizi en kalbi duygularımla selamlarken on temel başlıkta arkadaşlarımız her şeyi bilimsel, akademik çerçevede sadece ve sadece sadece ve sadece sırf siyasal karşı duruşla karşı olduklarını ifade edenlere bilimsel olarak cevaplarını verecekler. Ben şimdiden hayırlı olmasını diliyor. Hepinize teşekkür ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyor. Saygılar sunuyorum.